Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün baklavalık yufkadan çıtır çıtır gül tatlısı yapacağız. Videodaki sesten de duyduğunuz üzere çıtır çıtır oldu. Nasıl böyle çıtır çıtır oldu videoda size anlatacağım. Dilerseniz hemen tarife geçelim. İlk olarak şerbetiyle başlayalım. Şerbet için 2 su bardağı şeker, 2 su bardağı su, ocağa alalım ve orta ateşte kaynatalım. Kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika orta ateşte, 5 dakikada kısık ateşte kaynatalım. İçine limon atalım şekerlememesi için. Şimdi yapılış aşamasına geçelim. Baklavalık yufkayı eninden 3 eşit parçaya bölüyoruz. Ben oraya çekmemişim, kusura bakmayın. 250 gram tereyağı erittim. Yufkaya sürdüm. Göz kararı ceviz koyuyorum. Cevizi istediğiniz miktarda koyabilirsiniz. İki tarafını ortaya katlayıp ortasından bir kat daha yapıyoruz. Videoda gördüğünüz gibi rulo şeklinde sarıyoruz. Bu şekilde oldu. Çok tatlı bir gül şekli oldu. Bu şekilde de yapabilirsiniz. İki şekilde de basit zaten. Bu şekilde ortasına geliyor cevizler. Evet, hepsi bitti. Şimdi kalan yağımızı üzerlerini gezdirelim. Şurada bir şarj aletim gözükmüş. Kusura bakmayın, şarjım bitmişti. Kablonun gözüktüğünü fark edemedim.
Hepsini yağladım. 180 derecede üzerleri kızarana kadar pişirelim. Evet, son hali bu şekilde. Evde yapabileceğiniz basit tatlılardan. Ben 4 tanesini şerbetledim. Tatlı sıcak, şerbet soğuk olacak. Hepsini şerbetlemedim çünkü şerbetleyince hamur oluyor durdukça. O yüzden yedikçe şerbetleyelim lütfen. Tatlı sıcak, şerbet soğuk olacak. Şerbetleyeceğiniz zaman tatlıyı ısıtın, şerbeti öyle dökün. Videom da buraya kadar da beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.